Aa! Ne oldu?
Bilmiyorum ama biri kapıyı çalıyor galiba Sadık.
Allah Allah, hayırdır? Bana bak, saat kaç?
Sabahın 4'ü.
Aa, ne oldu acaba? Şşt, dur oğlum, sen açma ben bakarım.
Ne oluyor ya? Ödümüz koptu.
Korkmayın çocuklar, şimdi anlayacağız ne olduğunu.
Birine bir şey mi oldu acaba?
İyi şeyler düşünün, iyi şeyler düşünün.
Kimse yok.
Nasıl yani?
Basbayağı işte hiç kimse yok.
Aa, sahiden de kimsecikler gözükmüyor.
İyi de ya nasıl olur? Deli olacağım vallahi.
Baba, bizimle alay eden her kimseye ona gününü göstereceğim. Gel şunu arayalım.
Ya saçmalama oğlum, gir içeri. Bu saatten sonra böyle ucuz kahramanlığın hiçbir anlamı yok. Aa.
Sadıkçım, sen de kapat artık kapıyı. Bak kızlar huzursuzlanıyor hayatım.
Tamam şekerim, kapatayım. Oğlum gir içeri. <clears throat> Çocuklar bakın, yani korkacak bir şey yok. Ya, yarın biz işe, siz de okula gideceksiniz. Hadi bakayım yataklarınıza gidin hadi.
Ben sizinle yatabilir miyim?
Yatabilirsin tatlım.
Abicim?
İyi gel. Sen de benim yanımda yat. Hadi. Bir dur.
Hey! Kim var orada? Kim var orada diyorum?
Ya kardeşim manyak mısın sen? Niye kapıyı çalıp çalıp kaçıyorsun?
Oğlum, gördüğün gibi kimse yok. Sen kiminle konuşuyorsun Allah aşkına?
Baba, kapıyı çalan her kimse buralarda bir yerde olduğunu eminim. Çünkü kimse bu kadar kısa sürede kapıyı çalıp ondan sonra kaçamaz. Ben buraya bakıyorum.
Oğlum dur.
Anne, ya ben inanmıyorum ama yani gerçekten ruhlar, cinler, periler falan var mıdır?
Tam adamına sordun.
Ya kızım saçmalama Allah aşkına ya. Biri bizimle dalga geçmeye çalışıyor, hepsi bu.
Abi.
Sus.
Ay.
Tamam tamam, kimse yok. Hadi hadi içeri hadi.
Oğlum gir içeri.
Tamam baba, geliyorum. Ya uyku uyku kalmadı bende. Sabaha kadar oturup burada nöbet tutacağım. Görün bakın bir daha gelecek. Ama bu sefer onu yakaladığım gibi ağzını burnunu.
Burada benden başka hiç kimse beklemeyecek, tamam mı? Gidip yatağına uyuyacaksın o kadar.
Uyku olayı bitti baba, yok oldu. <laughs> Sayesinde sınava uykusuz gideceğim. Ben de seninle buradayım.
Hayır Cem, yarın okulunuz var. Hepiniz uyuyacaksınız. Kızlar siz de annenizle yatacaksınız, tamam mı? Ya, şekerim sen de uykusuz kalma, sen de yat.
Ya hepimiz burada yatsak? Evet ya baba. Hem seni yalnız bırakmamış oluruz.
Çocuklar fazla uzattınız ama ya, korkacak bir şey yok diyorum size, hadi.
Hadi, hadi.
Betüş dur sen açma. Ne oldu?
Ay olacak şey değil. Hem bağırdım hem havladım. Dışarıda bir Allah'ın kulu yok. Ay bunu kimin yaptığını bir bulayım, onu çok fena ısıracağım. Kimsenin gecenin bu saatinde bizi korkutmaya hakkı yok. Hele hele sen hamileyken hiç yok. Dudu! Dudu!
Ne yapıyorsun Dudu?
Manyağın biri gecemi mahvetti. Işıklar yandı, söndü, açıldı, kapandı. Kapılar küt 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 bir vurdu, bir daha vurdu. Sanki şatonun içine küçük bir çocuk dolaşıyormuş gibi dolaştı durdu. Peri olduğum halde kim olduğunu, neden bunları yaptığını bir türlü anlayamadım gitti canım. Ah! Sana ne oldu?
Bilmiyorum. Birkaç saatten beri görmediğim biri beni böyle çarpıyor. Ah! Ah! Benim sihir gücüm bile bunu kimin yaptığını anlamaya yetmiyor Dudu.
Akıl alır gibi değil. Dışarıda kimse yok. Peki ama bütün gece bizim kapımızı kim çaldı?
Ay kusura bakmayın, uyandırmak istemedim ama dün anahtarımı burada unutmuşum. Ah, niye herkes burada uyuyor? Yoksa sizin evde de mi dün gece bir şeyler oldu?
Ne oldu? Başka nerede bir şey oldu ki?
Delinin biri sabaha kadar bizim kapı zilimizi çaldı durdu Betüş Hanım. Bir Ali bakıyor, bir ben bakıyorum. Gelen giden kimse yok. Gözümüze bir lokma uyku girmedi. Sabahı sabah ettik. Ben de kalktım erkenden buraya geldim.
Çok iyi etmişsin. Aynı şey burada da oldu.
Aa!
Daha yeni daldılar. Bir saat falan oldu. 15 dakika bile uyusalar kârdır. Gel mutfağa geçelim.
Kim? Bütün bunları bize niçin yapıyor?
Bilemiyorum ama buralarıma sancılar saplanıyor.
Sakin ol Duducuğum, sakin ol. Düşük yapmasından korkuyorum Perihan. Anne! Ay ay.
Sakin olalım. Sakin olalım. Bu şey her neyse bütün bu yaptıklarını aldırmadan nedenini bulacağız. Ben küreyle sihirli aynayı bir daha tarayacağım. Dudu sen kitapları tara. Ay belki bir satır bile olsa neyle karşı karşıya olduğumuzun ipucunu bulabiliriz. Ay!
Aman aman aman.
Hiçbir şey yapamıyorum. Her şey bu görmediğimiz şeyin kontrolünde.
Çok korkuyorum.
Bana bak. Kimsin ve nesin bilmiyorum ama gecenin yarısında bizi yataklarımızdan seve seve uyandırıyor olman hiç umurumda değil. Eğer seni yakalarsam çok fena yapacağım. Duydun mu beni?
Öyle deme anne, sana sinir olur. Babam uyandırır, her şeyi görür.
Haklısın. İçimizden en azından onun hiçbir şey görmeden yaşamış olması büyük bir şans.
Hı? Bu defa gitti galiba. Ya bu kimdi? Niye sihirli ayna göstermiyor?
Bilmiyorum kızım ama seni okula, babanı da işe gönderdikten sonra bununla ilgileneceğim, merak etme.
Babamı çözelim mi artık?
Haklısın. Hazır bu şeytan etrafta yokken onu çözsek iyi olur.
Ne oluyor ya?
Günaydın baba, sabah oldu.
Oldu da. Ben nasıl geldim buraya gece?
Aa! Hatırlamıyor musun hayatım? Ben dizi seyrediyordum. Sen de çok susadım deyip buraya geldin, öyle kıvrılmışsın. O kadar güzel uyuyordun ki ben uyandırmaya kıyamadım.
İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. İnan hatırlıyorsam Yavuz değilim.
Neyse canım, sen git bir elini yüzünü yıka, kendine gelirsin. Hadi aşkım.
Tamam. Oh! Aa, her tarafım tutulmuş benim burada ya. Kapıcı mı?
Yok canım, ne kapıcısı bu saatte? Dur bir dakika, ben bakarım. Kimse yok.
Biri aşağıdan yanlışlıkla bastı herhalde. Kapat.
Hadi Toprak, hadi git üstünü değiştir. Elini yüzünü yıka. Ben de size kahvaltı hazırlayayım.
Hadi kızım. Hoppala. Dur bir dakika. Dur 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 dur. Bu sefer ben bakacağım. Kim o? Kim o? Ses yok. Burada da kimse yok. Neyse, hadi gel kızım. Bir dakika. Zil çalmıyor, kapıya vuruyorlar. Yine kimse yok. Duydunuz mu kızlar? Asansörün sesi. Ben merdivenlerden iniyorum ve bunu hangi münasebetsizin yaptığını bulup geliyorum.
Bence bunu da o yapıyor anne.
İçimden bir ses bana da öyle diyor.
Bence kesin onun da başına bir şey geldi.
Katılıyorum.
Yok, kimse Periliçe'ye böyle bir şey yapmaya cesaret edemez.
Peri değilse eder.
Ya da aptal bir peri ise.
Ya da doğmamış ve kuralları bilmeyen bir peri bebekse.
Betüş çok haklı. Toprak Eda'nın karnındayken...
Aa, niye bu daha önce bizim aklımıza gelmedi?
Olup bitenlerden kafa mı kaldı Dudu?
Biri beni bu hale getirdi. Aşağıya bir sokağa bıraktı. Geriye zor döndüm.
Ya neredesiniz ya? Her yerde sizi arıyoruz. Okulda çok garip şeyler oldu. Abim durup dururken Tuğçe'yi öptü.
Kesin bu da onun işi.
Kimin?
Bu da kim?
Benim, Periliçe.
Çocuklar hazırlıklı olun. Dudu'nun oğlu doğmadan bunları yapıyorsa doğduktan sonra hapı yuttuk demektir.
Bunların hepsini bebek dayı mı yaptı?
Evet hayatım ama siz şimdi çabucak okula dönüyorsunuz. Hadi.
Biz de dağılıp karnımdan kaçan oğlumun peşine düşelim.
Hadi.
Ya nerede kaldı bunlar? Şu sınıfın haline bak, çok korkutucu.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bütün okulu çözüp derse girmeden önce abimin durumunu düzeltiyoruz. Tamam. 1, 2, 3 deyince sen dünyayı abimin yanına, ben de Tuğçe sınıfına göndereceğim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
1, 2, 3.
Her şey eskisi gibi olmuş mudur?
Şimdi olacak. İşte şimdi oldu.
Bütün bunları ne diyorsun Çilek?
Başımızın belası bir dayımız olacak diyorum.
Bebek dayı.
Bebek ama şeytan.
<laughs>
<laughs> Aynı senin bebekliğin.
Ondan bugün benim burnum sıkıp durdu.
Doğsa da görsek.
Ben de kime benzeyeceğini çok merak ediyorum. Belki de benim gibi zenci olur.
Bence dedeme benzeyecek. Hı? <laughs> Yok canım, insan haline demek istedim.
Bu ses ne?
Bizim sınıftan geliyor. <gasps> Buket'i unuttuk. Buket! Ne oluyor burada?
Çilek.
Uf, korkudan öldüm. Neredesiniz?
Kim geliyor? Bilmiyorum.
Kim gülecek? Dayımız gülüyor. Hı? Neredesin bakalım?
Çabuk ortaya çık.
Bize bu yaptıkların yüzünden Periliçe sana ceza verebilir, biliyor musun?
Anne! Korkma, daha doğmadığı için silüet gibi görünüyor.
Silüet değil, silüet. Çabuk anneanneme geri dön ve doğana kadar usludur. Yoksa dünyaya geldiğinde kimse seninle oynamaz.
Evet, oynamaz.
Kızlar geldi mi?
Hayır ama sen yokken biri beni maymun etti. Şatonun içinde dört döndürdü. Nefes nefese bıraktı. Öldürdü bitirdi.
Kim olduğunu söyleyeceğim ama çok şaşırma.
Kim?
Müstakbel oğlun.
Ne? Nasıl yani? Bütün bunları bana yapan oğlum muymuş?
Bulamadık.
Sen bulabildin mi?
Bulamadım. Görmediğim için bulamadım.
Yok, yok, yok.
Ben bile göremiyorum, dokunamıyorum. Uyuyor.
O kadar yaramazlık yaptı, yoruldu tabii kerata.
Bu böyle hep uyandıkça ortalığı birbirine mi katacak?
Duducuğum, sen daha iyi bilirsin. Üçüncü defa anne olacak sensin.
Yok yok, bizim ufaklıklar gözünü fena korkutmuş. Doğana kadar uslu duracağından eminim.
Bize meydan okumaya kalkma bebecik. Bütün periler için geçerli olan kurallar bebek periler için de geçerlidir. Eğer yine yaramazlık yapmaya kalkarsan annenin karnında gereğinden daha uzun süre kalabilirsin.
Oh, rahat bir nefes alabiliriz.
Evet, burada her şey normale döndüğüne göre biz diğer sorunları çözebilir miyiz?
Damatları mı?
Damatları, Firuze'yi, çocukları, Çilek'in sınıf arkadaşlarını.
Çok iyi bir fikir. Kafaları iyice karıştı. Onlara bütün bu yaşadıklarını unutturmalıyız.
Ben karımı üstleniyorum.
Hayır hayır, Firuze'yi bana bırak. Sen damatlarla ilgilen. Şimdi Periliçe'yi ya da beni karşılarına görürlerse şüphelenebilirler.
Aa evet, doğru. Tamam, Sadık'la Yavuz'un yanına çay içmeye uğramış gibi giderim, sorunu çözerim.
Bana da çocuklar mı kalıyor? Harika. Hadi o zaman.
Ay, ay beni burada yalnız bırakmayın.
Aa, Duducuğum, yalnız kalmayacaksın ya. Taceddin var kocacığım.
Ben bu haylaza güvenmiyorum.
Güven, güven, sindi şimdilik. Hadi siz gidin gönül rahatlığıyla. Hiç mi yaramaz evlat görmedik? İhtiyar ana baba olacağız ama bunun üstesinden gelmeyi öğrenmemiz lazım.
Taceddin haklı. Bay bay Duducuğum. Kolay gelsin.
Bay bay abla.
Buyurun siz burada bekleyin. Toplantıdan çıktıklarında ben geldiğinizde haber vereceğim.
Tamam, teşekkür ederim.
Hafızadaki bazı kayıtları silme sihrindeki sorunları çözmeliyim. Görünmez olarak bunu yapamamak çok kötü. Şimdi görünsem çocuklar beni tanımadıkları için garipseyecekler. Görünmesem... Neyse, daha zilin çalmasına çok var. Başka bir taktik bulmalıyım.
Kral elinde yere paralel bir değnek tutuyor. Yarışmaya girenler birer birer ilerliyor. Kral değneği uzatınca üstünden atlıyorlar. Bu hareketleri birçok kez her iki yandan da yapıyorlar. Bazen değneğin bir ucunu kral, öteki ucunu başbakan tutuyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kim o? Hu hu.
Hoş geldiniz Perihan teyze. Buyurun geçin.
Firuzeciğim nasıl gidiyor?
Eskisi gibi.
Ne demek istedi ki şimdi? Zehirledim de üstelik.
Yani düğün balayı telaşı falan bittikten sonra her şey normale döndü. Ben de işime geri döndüm. Ay şeyi sormak istiyorsanız Perihan teyze, kocamın işi iyi olmasına rağmen burada çalışmaktan gocunuyor muyum diye. Hayır, hiç gocunmuyorum.
Ah, tabii tabii. İşini ne kadar severek yaptığını biliyorum hayatım. Gecen nasıl geçti?
Perihan teyze, çok iyi.
Yüksek mevkide olanlar arasında bu kuşaklardan herkes taşır. Orduda ve kralın ahırında bulunan atlar her gün önümden geçtikleri için artık benden korkmuyorlar.
Ay!
Bir sorun mu var?
Şşş, benim renk verme.
Tamam. Öğretmenim, siz anlatırken kalemim yere düştü de onu alırken başımı sıraya çarptım.
Peki iyi misin?
İyiyim iyiyim ya, affedersiniz hikayeyi böldüm.
Saray 70 santim kadar yükseklikte bir duvarla çevriliydi.
Ne oluyor Çilek? Başını sıraya çarpmadığın halde niye yalan söyledin?
Şu anda yalnız değiliz de ondan.
Kim var?
Duvarla saray arasındaki bahçe çok geniş olduğundan...
Yavaş konuş, periliçe burada.
Şimdi her şey yolunda mı?
Yolunda öğretmenim.
Sarayı her yanından kolaylıkla seyredebildim.
Niye buradasınız?
Karışıklıkları düzeltmeye geldim canım.
Dış avlu 40 adımlık bir yerdi.
Şimdi söyle bana, dün gece olan biteni kimler biliyor?
Onun arkasında bir avlu daha vardı.
Buket biliyor ama o peri olduğumuzu da biliyor.
İç avluda kralın daireleri vardı.
Ne yazık ki.
Kaan biliyor, Dünya biliyor.
Bunu görmeye çalıştım.
Ha bir de Tuğçe biliyor, ablam anlatmış.
Fakat büyük bir güçlükle karşılaşmıştım.
Ablamla abim zaten evdelerdi, onlar da biliyor.
Bir avludan diğerine geçen kapı benim için çok dardı.
Tamam, şimdi onların hafızasından bütün bu olanları sileceğim.
Duvarlar dört parmak kalınlığında taşlardan sağlam bir
Başka bir karışıklık var mı?
Vardı.
şekilde örülmüş olduğu halde bunların üzerinde büyük bir hasar vermeden atmanın imkanı yoktu.
Abim bir ara bebek dayımın sihirleri yüzünden kime aşık olduğunu şaşırdı. Ama merak etmeyin, ben her şeyi düzelttim.
Oysa kral sarayın ihtişamıyla gurur duyuyordu.
Aferin canım.
Bir şey soracağım.
Onu herhangi bir şekilde zarara uğratmam pek doğru olmazdı.
Karışıklıkları düzeltme işini bu halinizden mi yapacaksınız?
Dış avludaki binaların üstünden aşmayı ancak
Hayır ama henüz iyi bir fikir bulamadım.
Birazdan teneffüs zili çalacak.
3 gün sonra başarabildim.
İsterseniz ben sizin yerinize yapayım.
3 gün içinde şehirden biraz uzakta olan krallık parkındaki en büyük ağaçlardan
Teneffüse çıkmadan ve bu konuyla ilgili daha fazla konuşmadan bu sorunu çözsek iyi olur.
O zaman şunu yapın.
birkaç tanesini çapımla kestim ve bunlardan ağırlığını kaldırabilecek iki sandalye yaptım.
Kendinizi sihirle bu okulda okuyan bir çocuğa dönüştürün. Mesela nöbetçi öğrenci olabilirsiniz.
Öğleden sonra tekrar gölgeyi parka doğruldu.
Sınıfların kapısını tek tek çalıp okul çıkışı okul basketbol maçı olduğunu söylerken herkesi sihirleyebilirsiniz.
Elinde iki sandalyeyle şehrin içinden geçerek saraya vardım. Dış avlunun yanına gelince sandalyelerden
Bu harika bir fikir.
Bizim sınıf burası.
birinin üzerine çıktım ve ötekini de elimle kaldırarak iki avlu arasındaki boşluğa yavaşça koydum.
Abimlerinki yukarıda. Merdivenlerden çıkınca sağdaki ilk sınıf. Ablamın sınıfı da soldaki koridora girince sağdan ikinci.
Sonra da sandalyeye basarak hiçbir zararım dokunmadan binanın üstünden geçtim ve ilk sandalyeyi ucu çengelli bir değnekle yerinden çektim.
Tamam, şimdi geliyorum. Ay, ne şirin oldum.
İnsanlarla dolmuştu. Girin.
Affedersiniz hoca hanım.
Buyurun.
Bugün okul çıkışında okul takımınızın basketbol maçı var. Size teneffüse çıkmadan onu duyurmak için geldim.
Sese bak, anneannem gibi. Şşt, çok ayıp çocuklar. Sen kimsin? Nöbetçi öğrenci misin?
Evet hoca hanım.
Nöbetçi kolluğunu göremiyorum.
Hoca hanım.
Çocuklar!
Çilek yardım et. Bizim zamanımızdaki gibi kırmızı kolluk mu?
Okuldan okula değişir. Bizde mavi beyaz.
Evet, nöbetçi öğrenci misin?
Hay aksi. Periliçem, bence zamanı geri alın. Öğretmene ve sınıfa olanları unutturarak işe başlayın.
Tamam Çilek.
Hangi sınıfta okuyorsun bakayım sen?
Zaman geriye aksın.
Bir de hoca hanım değil, öğretmenim deyin.
Tamam Çilek.
Şimdi her şeyi hallettim. Hazırım. Sınıfı çözüyorum Çilek.
Girin.
Affedersiniz öğretmenim.
Buyurun.
Yani çok yorgunuz. Şöyle diyorum ki ayaklarımızı uzatıp da bir çay içsek diyorum.
Allah çok iyi gelecek gerçekten.
Ah, kimleri görüyoruz?
<laughs> Merhaba. Şimdi söyledi sekreter geldin ama toplantıdaydık, kusura bakma Ali ya.
Yok canım, önemli değil. Zaten hata bende, randevusuz geldim. Öyle kapıdan geçiyordum, beraber bir çay içeriz diye uğradım.
Çay içeriz dedi. Biz de aynı şeyi söylüyorduk biliyor musun? Şöyle ayaklarımızı uzatsak. Ta güzel güzel sıcak sıcak bir çay içsek diyorduk değil mi?
Ya tam 4 saattir toplantıdayız Ali. Ya bu dar sandalyelerde oturmanın ne kadar büyük bir işkence olduğunu tahmin bile edemezsin.
Çok haklısın ama hani bizimki bir derece. O garibim sekreterlere ne dersin ya? Yani toplantı yüzünden o sandalyelerde saatlerce oturmak zorunda kalıyorlar zavallılar.
Toplantı odasındaki sandalyeleri değiştirsek mi acaba?
Çok iyi bir fikir. Ya niye biz bunu daha önce düşünmedik? Bak bu konuyu toplantıda konuşalım derim. Ya Ali kusura bakma ne olursun ya. <laughs> Ya senin yanında iş konuşuyoruz hala. <laughs> Neyse. <laughs> Nasıl gidiyor?
Ha iyiyiz. Çok mutluyuz.
Firuze'den alıyoruz haberlerini. Dün akşam sizden bahsediyorduk. Yemeğe çağıralım diyorduk ama <laughs> erkenden uyuyakalmışız.
Tabii kolay mı yani? O trafikte eve gidene kadar pelte gibi oluyoruz.
Oh. O zaman bugün biz de toplanırız. Hazır yarın iş de yok. Rahat rahat otururuz.
Olabilir aslında.
Evet bence harika olur. <laughs> Abicim çayları söylesene.
Merhaba Efecan. Merhaba.
Leyla bak taksi geldi. Lütfen aç şu kapıyı. Oğlumu alıp gideceğim.
Açamam Avni Bey, açamam, kusura bakmayın.
Of. Of.
Ay, annenle babanın arasında kaldım görüyor musun? Ne yapacağım ben şimdi?